Dilek ve Serdar için birinci etabın ilk dört harfli lingo kelimesini ekrana getiriyorum. Sizlere bol şanslar.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Hadi buyursunlar. S ile başlar.
Sera. S E R A.
Deneyelim. Şahane.
Sarp. S A R P.
Olabilir mi?
Sarı. S A R I.
Sarı olabilir mi? Neden olmasın? Yani burada sarıdan önce sarp denemen gerçekten <laughs> şahaneydi. Çünkü hemen sarı gelmiştir diye düşünüyorum. Sarp da çok güzel bir deneme oldu ama.
Sesli harfleri daha sonra kullanmayı tercih ediyorum. Genelde o makaslarda iki sessiz harfi denk getirdiğimde biraz daha keyifli olur.
Güzel. Diğer masalar için bence bu bir mesaj olmuştur. <laughs> Çalışılmış, Zeynep strateji kurulmuş. İyi başladık. İlk binlere de koyduk. İnşallah devamı da gelir.
İnşallah.
Teşekkürler.
Hemen Dilek ve Serdar için bu etaptaki ikinci dört harfli lingo kelimeyi görelim. Buyursunlar. F ile başlar.
Fare. F A R E. Faul. F, F A U L.
Deneyelim. Faul.
Faça. F A Ç A.
Gelsin. Ne kullanmadık?
Fark. F A R K.
Hadi gelsin. Yardım etmedi. Şimdi son hakkımız. Ne kullanmadık iyi düşünelim.
Fani. F A N I.
İyi bir deneme olabilir mi? Neden olmadı? Biraz şanslısınız burada çünkü birkaç seçenek daha olabilirdi.
Evet, dört harfler biraz zorlayıcı oluyor.
Aynen öyle. Bazen burada biraz o kısmete de ihtiyacımız var ama şu ana kadar çok da güzel kelimeler türettik. Kasayı da iki bin liraya getirdik. Böyle de devam edelim. Dilek ve Serdar için bu etaptaki son dört harfli lingo kelime gelsin. Buyursunlar. E ile başlar.
Elma. E L M A.
Deneyelim. Bir A var ama nerede?
Eşya. E Ş Y A.
Hadi gelsin. Türetiriz.
Etki. E T K I.
Güzel. Belki yardım eder, gelsin. Etti. T de varmış. O A ve T nerede?
Etap. E T A P.
Deneyelim.
Yenilemek için.
Son hakkımız.
Ebat. E B A T.
Olabilir mi Ebat?
Maşallah diyorum, yine kısmetliydik çünkü edat da olabilirdi. Hangisi acaba diye düşünüyordum ama bugün direkt bu Serdar'ın burada şimdilik şansı güzel gidiyor kısmeti.
Teşekkür ederiz.
Tabii ki çok da güzel kelimeler türettik.
<laughs>
üç bin liraya da geldik. Madem öyle puzzle'da güzel bir yerde yakalayalım. Ama ben şu geleneksel hatırlatmamı da yapayım. Evet, puzzle kelimelerimizde bize yardımcı olacak harfler her açıldığında ödül birazcık değer kaybediyor. Ama çok emin değilsek, özellikle de kelime sonlarını garantiye almak için bazen bir iki harf açtırmak iyi olur. Tabii ki eminsek hemen butonumuza davranabiliriz dedikten sonra Dilek ve Serdar için birinci etabın sekiz harfli puzzle kelimesini getiriyorum. İpucu cümlemiz de şöyleymiş. Tırın küçük amcaoğlu demişiz. K ile başlar.
Kamyonet.
Kamyonet olabilir mi? Neden olmasın? Editörlerimizden yine güzel dolambaçlı bir açıklamayla <laughs> kamyoneti yakaladık. bin sekiz yüz lira ekledik. dört bin sekiz yüz lirayla şahane bir kasayla başladık. Maşallah.
Çok teşekkürler.
Efendim hala hazırda maşallahsa nazar değmemesi için şu nazar boncuğunu masanıza iliştiriyorum.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
İrem ve Zeynep'in bu turdaki ilk dört harfli kelimelerini ekrana getiriyorum. Arkadaşlar bol şanslar.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Hadi buyursunlar. H ile başlar.
Hale. Haki. H A K I.
Gelsin. Güzel.
Hale. H A L E.
Hemen deneyelim.
Harf. H A R F.
Güzel olabilir mi? Zeynep tıkır tıkır efendim kelimeleri arka arkaya getirdi.
Oradan geliyor. <laughs> Evet.
İrem'den de geliyor değil mi?
Ben, biz sözcü olarak bir anlaşma yaptık da başında. <laughs>
Ama üçüncü etapta İrem senin de sesini duyacağız.
Evet. Sırayla yaptık yani öyle.
Kalabilirsek. Güzel efendim, güzel bir anlaşma. Benim için uygun. Kelimeler bulunsun da nasıl geliyorsa gelsin.
Evet.
İlk bin lirayı da kasaya attık. İnşallah devamı gelir.
İnşallah.
İnşallah.
Hemen İrem ve Zeynep için bu etaptaki ikinci dört harfli lingo kelimeyi alalım. Buyursunlar. B ile başlar.
Balo. B A L O. Beri. B E R I.
Hemen deneyelim. Ayşe Naz, Oğuz abi iyi ki geldiniz. Çok güzel bir gündü. Sizinle buraya... Yani...
Daha durun, bizi görmediniz. <laughs>
<laughs> Ama iyi ki ekiple başladık.
Evet.
Yok yok, halledeceğiz.
Maşallah.
Halledeceğiz, ben öyle bir latife olsun diye. Oğuz abi sen de ayrıca yine de sıkılırsan yarışma şöyle bir gelip yanımda da bir süre devam edebilirsin. Hiç problem yok yani.
Tamam. Tamam.
Arkadaşlar tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
Kısmetli de bir anda iki bin liraya geldik.
Teşekkür ederim.
Hadi o zaman devam edelim. İrem ve Zeynep için bu etaptaki son dört harfli lingo kelime gelsin. Buyursunlar. A ile başlar.
Aynı. A Y N I.
Gelsin. Bir I var ama nerede?
Akıl. A K I L.
Deneyelim. Güzel oldu.
Korkuyorduk dört harflerden aslında. Ama iyi oldu.
Bazen gerçekten çok zorlayabiliyor. Burada güzel başladık. Şanslıyız da, kısmetimiz de bugün yerinde. O halde tıpkı Dilek ve Serdar'a söylediğim gibi şu puzzle'da da hata yapmayalım, dikkat edelim. Efendim İrem ve Zeynep için birinci etabın sekiz harfli puzzle kelimesi şu ipucuyla geliyor. Kadın müşterilerin ağırlıklı olduğu incik boncuk dükkanı demişiz. B ile başlar.
Bijuteri.
Bijuteri olabilir mi? Neden olmuyor? Tıpkı sizin gibi onlar da dört bin sekiz yüz lirayla şahane bir kasayla tamamladılar. Şöyle arkadaşlar maşallah nazar boncuğunu masanıza iliştiriyorum.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Ayşenaz ve Oğuz abi için birinci etapımızın ilk dört harfli lingo kelimesini ekrana getiriyorum. Sizlere bol şanslar.
Teşekkürler.
Hadi buyursunlar. Ç ile başlar.
Çatı. Ç A T I.
Gelsin. Bir T var ama nerede?
Çaba.
Ç A.
Ç A B A.
Gelsin. Ne kullanmadık sesli harf?
Çiti. Ç I T I.
Çiti. Deneyelim. Güzel.
Çift. Ç I F T.
Bana da öyle geliyor. Çift olabilir mi? Neden oldu?
Kilitlendim ya.
Güzel başlangıç. Ayşenaz sen bir tebrikle alkışladın Oğuz abi.
Ben çok kilitlendim. <laughs> Bir anda kaldım böyle.
Hiç heyecanlanmaya gerek yok.
Sakin.
Şeye güveniyorum. Yanımızdakiler doktor olduğu için bayılırsam falan. <laughs> Hemen bakabilirler.
Böyle bir sorumluluk yükleyemezsin. Gerçi yok, yüklersin. Haklısın.
Olur.
Doğru.
Evet.
Doktor canım baksın. <laughs>
Hocam, hocalarım bir bakalım. Yüzü gözü rengi şu an iyi görünüyor ama. İyi görünüyor.
İyi.
İyi iyi, gayet iyi. Zaten Oğuz abi baksana çok büyük rahatlıkla duruyor. Sana da sirayet edecektir.
Evet.
Gayet iyiyiz, gayet sakiniz. Efendim Ayşenaz ve Oğuz abi için bu etaptaki ikinci dört harfli lingo kelimeyi alıyoruz. Buyursunlar. U ile başlar.
Uzun. U Z U N.
Deneyelim. Güzel.
Ufuk. E U U F U K.
Gelsin deneyelim.
Uçuk. U Ç U K.
Yardım eder mi bize? Ne kullanmadık?
K yok.
O.
Uslu. U S L U.
Güzel. Süreyi tazelemiş oluruz. Yardım eder mi? Maalesef etmedi. Şimdi son hakkımız.
Oo, ut. Olmadı.
Uzuv. U Z U V.
Deneyelim ama orada bir Z denemiştik. Ya Uğur gibi geliyor bana ama.
Ya.
Ha.
Şu yumuşak G'nin gene hakkı yendi bu programda. Bu akla geç gelen bir harf olarak ne yazık ki efendim burada yakalayamadık. Çok da güzel bir kelimedir. Şimdi sorun yok. Bu birinci etapta gayet efendim bu bir nazar boncuğu olsun.
Nazar boncuğu.
Şu şahane ailenin eksik olan nazar boncuklarını masalarına iliştiriyorum. Ayşenaz hemen telafi ediyoruz.
<laughs> Hemen.
Hemen ediyoruz.
Hemen.
Efendim Ayşenaz ve Oğuz abi için bu etaptaki son dört harfli lingo kelime geliyor. Buyursunlar. İ ile başlar.
İsim. I S I M.
Güzel.
İmza. I M Z A.
Deneyelim.
İmla. I M L A.
İmla olabilir mi? Neden olmasın? Tam istediğim hız buydu. Şahane bir şekilde telafi ettik. Şimdi telafinin de üstüne çıkacağız. Puzzle'da güzel bir yerde yakalayacağımızı düşünüyorum. Ayşenaz ve Oğuz abi için birinci etabın sekiz harfli puzzle kelimesi şu ipucuyla geliyor. Bulaşık yıkarken süngerle işbirliği yapmak demişiz. O ile başlar.
Ovalamak.
Ovalamak mıdır o? Neden olmasın?
Bak.
Bravo Ayşenaz.
Teşekkürler. <laughs>
Heyecanımız ne durumda?
Fena değil. Artık bayılmayacağım galiba.
Güzel.
<laughs>
Bu bizi programın sonuna kadar götürür gibi düşünüyorum.
Evet, tabii. İlk soruda yola çıkardım onu.
<laughs> En azından üç bin sekiz yüz liraya taşıdı.
Devam ediyorum.
Harika bir başlangıç oldu. Efendim e, İrem, Zeynep, Dilek ve Serdar'la dört bin sekiz yüz lirayla şahaneye başlangıç yaptılar. Bu bana şunu gösteriyor. İkinci etapta yarışma dozunun çok yüksek olacağı kelimeler bizi bekliyor. O yüzden hiç zaman kaybetmeyelim. Lingo Türkiye ikinci etapla devam edecek.